Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere güzel bir örnek paylaşacağım inşallah arkadaşlar. İpliklerimin renklerini bu şekilde seçtim. Şimdi sıralı güzel bir örnek paylaşacağız inşallah. Hemen ben böyle bir zürafalarımı yaptım yine. Buraya ilk başa ipimi tutturuyorum. Ve buradan iki tane zürafa yapıyorum. Hemen burada birin üzerine dönüyorum ve buraya bir tane sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Yeni başlayanlar için sinek kanadı ne demek? Şu şekilde bir tane pırpır yapıyoruz. Tepesine döndük pırpırımızın. Tekrar aşağıya iniyoruz. Bu şekilde sinek kanadımızı yaptık. Şimdi sıradaki zürafama batarak iki tane zürafa yaptım. Ve tekrar yine bu en son yaptığım zürafama döndüm. Yine bir sinek kanadı yapıyoruz. Ve burada yine tekrardan iki tane zürafa yapıyorum. Hemen son yaptığımın üzerine dönüyorum. Ve buraya bir tane yine sinek kanadı yapıyorum. Ve buradan yine 3 tane zürafa yaparak devam ediyorum. En son yaptığım zürafama dönüyorum. Ve buraya iki tane sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan 3 tane zürafa yaparak devam ediyorum.
Ve yine üçüncü zürafama dönüyorum. Yine tekrar buraya bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Ve tekrardan iki tane zürafa yapıyoruz. Yine üzerine dönüyorum. Ve buraya tekrar bir sinek kanadı daha yapıyoruz. Bu şekilde yine anlattığım gibi 3 tane tek yapıyoruz. 2 tane bir arada bir tane ikili yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz alt sıramız. Hemen bir ipekleme yapıyorum arkadaşlar. Evet, sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi ben şöyle bir göstereyim. 3 tane tekli, bir tane çiftli bıraktık. Arada zürafalarda burada bir farklı sadece. Şimdi hemen burada çiftli sinek kanadımın tekinden tutturuyorum ipimi. Diğerine atlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Ve hemen bir tane şöyle bir sıkıştırdım ipimi. Buraya 8 tane pırpırımı yapıyorum.
3, 7 ve 8.yi yapıyoruz. Şöyle bir düzeltiyorum. Ve burada ipimizi kesiyoruz. Şimdi diğer renklerimi de yapayım, çiçeklerimi. Evet, şimdi bu renklerle çiçeklerimizi hazırladık. Yine bu en baştaki sinek kanadımdan ipimi tutturarak başlıyoruz. Hemen buradakine atlıyorum. Ve buraya tekrar bir sinek kanadı yapıyoruz. Hemen buradaki sinek kanadımı atlıyorum. Ve buradaki çiçeğimin pırpırını atlıyorum. Hemen bu atladığım ipimin üzerine dönüyorum. Ve buraya bir tane sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tekrar sıradaki bu çiçeğimin pırpırını atladım ve tekrar aynı ipimin üzerine dönüyorum. Ve yine buraya da bir sinek kanadı yapıyoruz. Ve yine pırpırımı tutuyorum. Bütün pırpırlarıma batarak devam ediyorum arkadaşlar.
En son buraya da sinek kanadımızı yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi tekrar buradaki sinek kanadımı attım ve atladım buradakine. Şimdi buraya yine içerisine bir sinek kanadı yapıyoruz. Ve buradaki sinek kanadıma yine atlıyoruz. Ve buradaki çiçeğimin yine pırpırını tutuyorum. Ve yine aynı şekilde pırpırlarımızı, sinek kanatlarımızı yaparak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi her zaman için bekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.